Merhabalar, güzel yürekli dostlar. Ben Ferhan. Değişen bir dünyada nereye varacağını bilmediğimiz koşullarda kendi yolculuğumuzun kahramanı olmak istiyorsak, hem başkalarının bize koyduğu kural ve sınırları ya da beklentileri bir bahane olarak görmemek, hem de yolun bize her zaman her şeyi umduğumuz gibi vermeyeceği gerçeğini kabul etmek zorundayız. Mutluluk bir garanti ya da bir pazarlık konusu değil. Yani ben dediklerinizi yaptım, şimdi de arzu ettiklerimi bekliyorum türü bir denklemde yaşamıyoruz. Ya da ben bir yola çıkmaya cesaret ettiysem, o zaman bulmayı umduğum her şey bana hemen hediye edilecek ya da ben cesaretimi ve kendime inancımı kaybedip hayata çok kızacağım diye bir şey yok. Hayat kazanan olmak için değil, kazançta ve kayıpta, düşüşte ve çıkışta, zorlukta ve kolaylıkta kendimizi görmek için yürüdüğümüz bir yol. Bu yolda her şeyi kendimizi gerçekleştirmek için yapacak ve umduğumuzu değil, mümkün olanı göreceğiz. Bu da bizi biz yapacak.